Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Anavatan Türkiye, ABD'ye F-16 için Yunanistan sözü veremez. ABD Temsilciler Meclisi yaptığı aleyhtarlıkla beraber Türkiye'nin karşısında durduğunu canlı bir kanıtı sayılacak bir karar aldı. Meclis ABD Başkanı Joe Biden'ın Türkiye'ye F-16 satışına Yunanistan engeli koyarak izin vermemesini isteyerek şerhi öngören yeni bir tasarıyı onayladı. 179'a karşı 244 oyla beraber kabul edilmiş ABD Meclisi'nde Ermenistan Yunanistan lobisinin temsilcilerinin adını taşıyan Pappas değişiklik önerisine göre Türkiye'ye ancak Yunanistan hava sahasını ihlal etmeme sözü verirse F-16 satılması gerekiyor diyerek küstah bir açıklama yapıldı. Bu yalnızca Türkiye'den F-16 uçakları karşılığında Yunanistan devletinin onlarca yıldır kabul edemediği hava sahasını ABD Kongresi üzerinden kabul etmesini isteme anlamına gelmekte kalmıyor. Aynı zamanda anavatan Türkiye'nin egemenlik hakları üzerine ipotek koyma isteği de gösteriyor. Bu olacak bir iş değildir. Sadece Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın değil, hiçbir Türk siyasetçinin böyle bir kaydı kabul etmesi, bu sözü vermesi düşünülemez. Amerikalı siyasetçiler de bunu bilecek deneyime sahip olduklarına göre bu hamlenin iki amacı olabilir. Birincisi Türkiye'yi kışkırtmak, Kasım ayındaki seçimlerde kendi oy tabanını etnik gruplar üzerinden Biden'a şantaj yapmak. Siyasi ve askeri kapitülasyon anlamına gelecek bu talebin ABD Başkanı açısından kesin bağlayıcılığı bulunmuyor. Hatta Senato'da aynı yönde karar çıksa dahi Biden veto edebilir. Ancak Senato'daki oylama Dış İlişkiler Komitesi'nde onaylanıp onaylanmaması sonradan etiklik yapılabiliyor. Amerika yasasına göre hiçbir senatörün dahi hold denilmiş itiraz hakkını kullanması halinde o önerge genel kurula inip onaylanmıyor. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Yunanistan devleti Türkiye'ye karşı hamlesine devam ediyor. Unutmasınlar ki anavatan Türkiye onlara gereken bütün cevabı verecektir. İlerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle.